Cenk abim hoş geldin.
Sağ olun.
Ne haber abim?
İyiyim ben.
Görüşemiyoruz bayağıdır.
Bayağı ünlü oldum Metin abi. Ona sıkılıyorum.
Nasıl ünlüsün anlat bakayım.
Ha? Sekste ünlü. Böyle bir şey olur mu?
Nasıl yani?
Psikoloğum bozuk.
Biraz sesli konuşur musun?
Sekste ünlüyüm. Psikoloğum çok bozuk. Gerçek.
Psikolojin.
Çok bozuk. Bildiğin.
Psikolog hani sana bakan kişi oluyor abi.
Evet. Bir şey demek istemiyorum bu saatten sonra. Ama
Söyle.
Avrupa'da da fena patladım.
O derece.
Dış hatlarda da patladım. Kanada'da patladım.
Artık
En çok Kanada.
sadece şey değil yani.
Vallahi Metin abi yemin ederim sana ya.
Türkiye değil.
Yoldan Bomonti'den buraya gelene kadar arabalarda seksten ünlüsün, para isteyemiyorum ben. Benim huzurum kaçmaz mı? Tabii ki kaçar.
Niye? Seks yapanlardan para iste abi.
Yani ben el alemin tanımadığı arabalarda ben giderken yolda sekste ünlüsün, karısı çoluğu çocuğu bağırıyor yani. Ama ben bu kadar ünlü olmak istemedim Metin abi. Psikoloğum bozuk.
İstemiyor musun? Psikolojiye.
Psikolojim bozuk. Ha.
Psikolojin bozuk ha. Psikolog bozuk olamaz abi.
Hı hı. Hı hı. Geçen gün de o Kibariye Baysu'nun annesinde yakaladım onu. Abi Mahsun Kırmızıgül.
Nerede yakaladın?
Baysu'nun cenazesi teşrifat.
Tamam.
İstedim, para istedim. Herhalde ben hastalık bende bu. Herhalde hastalık.
Biliyorum canım, paran olmazsa olmaz.
İyi dedim. Yakaladım Mahsun Kırmızıgül'ü. Abi dedim karnım aç be. O kadar da kalabalık ki kafası, ne sorunu anlatayım. Sen transseksüel değil misin kardeş?
Ne bir daha söyle.
Sen transseksüel değil misin? Mahsun diyor bana. Sen götünü kaydırtmıyor musun? Benden niye para istiyorsun?
Demez öyle bir şey. Doğru söyle.
Kur'an evliya çarpsın ateşlere geleyim.
Ne diyorsun ya?
Ne para alabildim ne bir şey aldım. Kafamı çevirdim cenaze. Nasıl oldu biliyor musun? Çıktım o cenazeden. Huzurum kaçtı.
O derece.
Kur'an evliya çarpsın.
Çok kalabalık mıydı?
Sen ne diyorsun? Bütün herkes orada.
Peki önceden sen bir tane cenazeye gitmişsin Fatma Girik.
Fatma Gül.
Ha, ondan daha mı kalabalıktı?
Bu da kalabalık.
Ne diyorsun ya?
Kur'an evliya çarpsın. Ama Metin eğer ben bir sinyal atabilseydim ben huzurluydum.
Allah Allah. Onu indirir misin? O gün en az 5000 koyardın orada.
Hiç atamadım.
E niye?
Ağlayarak o cenazeden çıktım.
Niye ama koyamadın?
Hı?
Niye koyamadın?
Fuhuş yaptığım için, seks yaptığım için kimse para vermiyor Metin.
Ne alaka ya? Herkesin cinsel tercihlerine saygımız var abi.
Evet.
Ama sen böyle mutsuz olursan,
Ben bu kadar ünlü olmak istemedim Metin abi.
ben de mutsuz olurum yani.
Ben bu kadar ünlü olmak istemedim yani. Bu kadar ünlü olmak istemedim. Dış hatlara kadar ünlü olmak istemedim yani. Avrupa kanallarına kadar.
Ama sen çok ünlüsün abi.
Hı hı, bravo.
Yani seni nasıl ünlü etmeyelim şimdi?
Heh.
Seni herkes tanıyor abi.
Herkes, herkes. Dünya tanıyor Metin.
İyi yolda molda giderken parmak atan olmuyor değil mi?
Sen ne diyorsun? Kurtuluş son duraktayım diyor.
He.
Yani para istemeye gidiyorum yukarıya. Bütün Kurtuluş son durak sekste ünlüsü. Bu ne ya Metin? Ben yolda gidemiyorum ya. Kur'an çarpsın diyorum.
Ama sen kendini ünlü ettin abi.
Allah canımı alsın diyorum. Kurşunlara gelin ya. Ülke bu kadar kötü olamaz.
Ama
Ben bu kadar fuhuşta sekste nam yapamam Metin.
ama sen kendi kendini ünlü ettin abi.
Yemin ettim. Ama bu da yok Metin yani ya. Bırak abi ya.
Nasıl yok?
Oo.
İlknur ablam veriyor sana. Daha ne şey yapıyorsun?
Ha veriyorlar. Bakıyorlar bana. Tamam.
Allah razı olsun. Ne uzatıyorsun onlara?
O ne? Gene ne aldın Allah aşkına?
Vibratör.
Ha bunu alırsan vermezler tabii.
Bak.
Aldığın şeye bak. O nasıl bir vibratör ya? <laughs> Bilmediğimiz için tabii. Sen daha iyi bilirsin.
Kesme, açıkta kal.
Nasıl açıyorum zaten? Kesmem abi.
He tamam.
Arkadan ışıklar seni yansıtıyor nasıl biliyor musun?
Herkesi bu ara silah nam tuttu ya.
Sen gene kaşınıyorsun ha.
Yok kaşınıyor mu? Allah canımı alsın Rabbim.
Onu atar mısın? O ne öyle orada duruyor? Allah Allah. Oyuncak silah gezdiriyorsun çantanda. Manyak mısın ya?
Yapmam Metin. Sonra yaparsam Allah canımı alsın.
Zaten yapma. Yaparsan büyük başın belaya girer. Ben sana söyleyeyim.
Raporun yok diyorlar. Yandın diyorlar.
Sonra bu sefer imzayı değil, bu sefer direkt içeriye vallahi. Ben sana diyeyim. Ha gene ne haber gördün Allah aşkına?
Bakıyor öyle gaz.
Abi bıraksana gazeteyi. Burada muhabbet ediyoruz.
Tamam Metin abi ya.
Ne göstereceğim?
Bir şey göstermiyor. Öyle göz attım gaz.
<laughs> Sadece göz attın ezberledin mi? Gene köşedeki resimlere bakıyor musun?
Ya bakıyorum.
Doğru söyle.
Ha, Aleyna.
Ne olmuş Aleyna?
Severim kendisini.
Herkes sever kendisini. Ne yasağı gelmiş?
Bilmem.
Sen okusana abi ne yasağı gelmiş.
Gülşen'e de bu arada 3 yıl hapis Bakırköy Kadın Kapalı haberim.
Ne diyorsun ya? Kesinleşti mi?
Bu gazete var yanımda. Ben yalan konuşmam da.
Ya yok sen onu bunu bırak. Biz seninle konuşalım abi.
Tamam.
Sen başkasını bırak.
Kesinleşti ya.
Sen neler yapıyorsun görüşmeyeli onu anlat.
Ha?
Sen neler yapıyorsun görüşmeyeli?
Ne yapayım Mehmet? Kim para veriyorsa oradayım işte, görüyorsun.
Ya o yüzden buraya gelmiyorsun ben vermiyorum diye.
Gelirim, neden gelmeyeceğim abi?
<laughs> Sen var ya. <laughs> Sen şimdi bunu kesip niye cebine koydun?
Üzüldüm abi.
Tam biz de üzüldük ama yapacak bir şey yok.
O cezaya yatılmaz. O cezaya yatılmaz.
Yatmayacak zaten. 5 yıla kadar yatmıyorsun abi. <laughs>
Hiç olmayacak işte.
İşte sen de dikkat et, o silahları çok cebinde gezdirme, çakma silahları.
Sana güveniyorum ha.
Bana hiç güvenme. Bana hiç güvenme. Öyle bir şey yaptım var ya selam bile vermem sana.
Tamam.
Bırak şu gazeteyi de.
Tamam mı?
<laughs> Allah aşkına oyuncak silahı nereden aldın?
Tamam.
İndir abi. Oyuncak silahı nereden aldın?
Kur'an çarpsın ona 50 lira ver.
Nereden?
Diğer.
Karaköy'den mi aldın?
He.
Doğru söyle.
Vallahi.
Niye aldın? Ne yapacaksın onunla? Gene kaşınıyorsun ha.
Yapmam. Yapmam, Kur'an çarpsın.
Vallahi ararım İlknur ablayı söylerim. Onlar biliyor mu silahın olduğunu sende?
He.
Biliyor mu? Bilmiyor.
Bilmiyorum.
Şimdi arayacağım söyleyeceğim.
Neden?
Öyle bir şey yapamazsın. Sen kaşınıyorsun gene.
Bir de ben şunu söylemek Metin abi, şunu söylemek istiyorum.
Gene başını bela açacaksın. Söyle.
Ben ne karıyım ne erkeğim. Buradan da gerçekten onu söyleyeyim.
Onu biliyoruz abi.
Ben eğer ölmeden evvel mürvetimi görmek istiyorum. Gerçekten. Ben öbür
Kadın olarak mı erkek olarak mı?
ne kadın olarak ne erkek olarak ben şunu söylemek istiyorum.
Ben eğer yukarısı da merak ediyor. Eğer sen diyorlar kadınla mı evleneceksin acaba erkekle mi? O çok konu oldu bende. Ben senin telefona gerçekten dürüst konuşmak istiyorum.
Heh. Söyle.
Hem kadınla hem erkekle.
Nasıl olacak o? İkisinde de tercihini yapamıyor musun?
Hem kadınla hem erkekle. İkisi de ya.
Yani
Gelinlik istiyorum ya.
nasıl?
Olmaz ki öyle.
Kendine mi gelinlik giyeceksin? Yok daha neler.
Kendime istiyorum. Kur'an çarpsın.
Aynı anda hem gelinliği hem damatlığı nasıl giyeceksin?
He. Aynı anda gelinlik damatlık nasıl olacak?
Bayan da olur, erkek de olur. İkisine de evlenmek istiyorum.
Şey yapar ya.
Ortada gelinlik giymek istiyorum.
Zamanda bayanla evlendin abi.
Ben burada Gökhan abi olarak huzurda
Gelinlik yarısını damatlık giyer. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim.
erkek olarak. He, söyle.
Hadi erkekle evlendin, gelinlik giydin.
He.
Kadınla evlenirken yanında olacak. Ona da mı gelinlik giydireceksin?
Kadınla erkek, ben ortada gelinlik giymek istiyorum. Ben onu
Ha, grup yapacağım.
Grup yapacaksın.
grup.
Grup istiyorsun.
Çok istediğim. Ölmeden evvel bunu istiyorum.
<laughs> Grup seks.
Hı.
Sen çok bozdun kendini. Sen görmeyeli çok bozmuşsun kendini. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Grup seks ne lan? Hani bir kişi yetmedi artık, bir de grup mu istiyorsun?
Grup istiyorum.
Hem alacaksın hem vereceksin.
İkisini de istiyorum. Ama ortada gelinlik.
Sen çok bozdun kendini.
Neden Metin?
Sen böyle değildin. Sen bir kişi sana yetiyordu, artık yetmiyor abi.
Ama yemin ederim Metin, göğüsler o kadar büyümüş ki ne sonra anlatayım.
He. Ne diyorsun ya?
Bütün dükkanlar çıkıp onlara sütyen diyorlar.
Yapma. Bak yapma. <laughs> Yapma, gene başlama.
Yok sütyen diyorlar.
Bak yapma.
Vallahi çok büyüdü kız.
Tamam. <laughs> Ha, indir.
Kur'an çarpsın diyorum sana.
<laughs> İndir.
Yemin sütyen takarım yani.
Tamam indir. Allah Allah.
Fena patladım diyorum ya.
Akşamları gidiyor musun devamlı süpere?
He?
Süpere gidiyor musun?
Çağla Rüya geliyor abla. Abla diyorum, kafanı karıştırdım. O hem fotoğraf alıyor benden hem de 200-300 cebime para.
Ateşliyor. İyi.
Lubunya sanatçısı. Ses sanatçısı.
Ne zaman, bu akşam mı?
Her gün geliyor aşağı yukarı.
Her gün.
Hı hı. Altısında da en önemli şeyi açıklıyorum. Trans güzellik yarışması bizim Taner Duman yapıyor orayı.
Nerede?
Fabrikte.
Sen fabrikten çıkmıyorsun ha. Sana bir kart mart, abone kartı versinler abi.
Olur. Yok.
Kendin karnını doyuruyorsun.
Hı hı.
Sinyaldesin yani.
Hı.
Alkol malkol içmiyorsun değil mi?
Yok, vodka verdiler, cigaralık verdiler, içmedim.
Sakın.
Buradan söyleyeyim.
Sakın. Eline sürme.
Uyuşturucuyla vodka içmedim. İlk defa.
Yok. Öyle bir şey yok.
Tamam. Hı hı.
Sen normal orada git otur.
Heh.
Meyve suyunu iç.
Hı hı.
Çayını iç.
Hı hı.
Suyunu iç. Müşterini al çık.
Hı hı.
Her akşam çıkıyor mu müşteri?
Çıkıyor. Çağla Rüya'ya dedim ki bir abimiz var, Metin abimiz dedim. O bana bakıyor video için.
Bana söyledin. Ben sana bakmıyorum.
Hı hı.
Ben ateşlemem sana.
Tamam.
Sen beni rezil ettin biliyorsun.
Tamam.
Ben o yüzden yok. Biz normal, sen de böyle ayda bir tane video yeter.
Tamam Metin.
Ha, ama sevenlerim bak buradan söyle. De ki sen her zaman geliyorsun yanıma, video çekilmek istiyorsun. Sevenler bu videoya herkes beğenirse, en azından 500 beğeni gelirse çekeceğim.
Bak yemin ederim Metin, Allah canımı alsın.
Heh.
İki tane büyük sanatçı. Mahsun Kırmızıgül, Ali Poyrazoğlu. Kardeşim sekste ünlüsün. Sana para vermeyiz sana.
Tamam, sekste ünlüsün. Benim sana söylediğimi söyle. Benim sana söylediğimi söyle.
Ama yediririz içeriz diyor.
Tamam, benim sana söylediğimi söyler misin?
Söyle.
Sen benimle video çekilmek istiyorsun, hep geliyorsun değil mi?
İstiyorum.
Ha, ben de ne yapıyorum?
Tamam istiyorum.
Önceki olaylardan.
Ama bu kesildi diye biraz ara verdim Metin abi.
Tamam, ben vermeyeceğim.
Kusura bakma yani.
Ben vermeyeceğim yani.
Kusura bakma.
Ben vermem sana para. Ama sevenlerim bu videoya 500 tane beğeni atarsa en az 500, ben bundan sonra seninle video çekeceğim.
Gerçek mi diyorsun?
Söz. Sen de söyle buradan.
Ne demek istedin?
500 tane, en az 500 beğeni bekliyoruz.
500 beğeni.
Evet.
Hayranlarıma yani.
Evet.
Tamam.
Tamam mı?
Atar mısınız lütfen beni kırmayıp Buse olarak, karı olarak bir beğeni atar.
Hani Duygu'ydun, ismini değiştirmiştin.
Yukarısı da bana inci koydu.
İnci hangi, neresi?
İnci sekste birinci.
<laughs> Bak bu iyiymiş. İnci 81. Bu iyiymiş. Beğendim. Abi şunları indir. Seni görmek istiyorlar sevenleri.
Tamam. Tamam.
Anlat bakayım daha neler yaptın.
Ne yapayım Metin abi?
Görüşemiyoruz abi kaç gündür. Geliyorsun gidiyorsun ama.
Bu kadar ünlü olmak istemedim Metin.
Nasıl istemez? Ulan ünlüyüm ünlüyüm diye diye ettin kendini ünlü.
Bak buraya. İki tane büyük sanatçı Metin.
Rusya'dan bile adam sana yürüdü be.
Ha, ha.
Taksim Delisi Cenk diye video yaptı ya.
İki tane büyük tiyatrocu. Levent Kazak, Ali Poyrazoğlu.
He.
Çıkardılar, verdiler. Hamburgerciye İstiklal'de en güzel yere soktular. Sekste ünlüsün. İki büyük sanatçı Levent Kazak, Ali Poyrazoğlu.
Yardım ettiler sana.
Verdiler.
Helal olsun.
Ama para vermediler.
Madame Marika ile aran nasıl?
Yedirdiler, içirdiler. Hı?
Madame Marika ile aran nasıl?
Madame Marika şu anda, dur bakayım, Bodrum'da seks partileri.
Ne diyorsun ya?
Hı hı. Açıldı, fena açıldı.
Seni çağırmadı mı?
Yok, bir şey demek istemiyorum.
Nasıl çağırmadı? Her zaman yanındasın, şimdi bıraktı mı seni Madame Marika?
Vallahi bir şey demedim. Yani kendi gitsin yani.
Ayıp.
Bir şey demek istemiyorum.
Gerçekten ayıp.
Evet, Şener Bozbey geçen gün video çekmiyor, hiçbir şey çekmiyor. 20 lira. Güle güle aç.
Çekmedi mi video?
Hemen cüzdanını açıp 20 lira. Buyurun falan.
Tam video çekmedi mi?
Çek.
Niye?
Bir şey demek istemiyorum.
Allah Allah.
Ne diyeyim ben?
Demedin mi video çek diye?
Hı? Çek diyorum ama daha sonra zamanlar diyor. Biraz işlerim var falan.
İyi, kendi bilir.
Çıkartıyor, 20 lira veriyor, gidiyor.
Sen zaten ünlüsün abi. Senin kimseye ihtiyacın yok. Sen iki yere video verdin mi yeter.
Geçen gün NTV Haber pasaport Mete Çubukçu. Sekste ünlüsün çıkardı. Veriyor, hiçbir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes de sekste ünlüsün diyor.
50 lira, o da 50 lira. Yemin ettim sana.
Sen master yaptın mı sekste ha? Sekste ünlüsün, sekste ünlüsün. Ne la bu kadar?
Vallahi Anıl duymuş. Lokantacı Erol Bey var, o duymuş. İlknur duymuş, Sevil duymuş. Hepsi duymuş ya.
Ama sen gerçekten çok ünlendin abi. Yani herkes okulda master yapar, sen sekste <laughs> master yaptın artık.
Beni kendileri ünlü yaptı. Ben bu kadar ünlü olmak istemedim Metin abi.
Ya bir de göğüsleri nasıl büyütüyorsun peki?
Sorun. Hormon yiyorum Metin.
Nasıl hormon yiyorsun?
İğne.
İğne mi?
Hı hı.
Gidip bir de onlara para veriyorsun.
Ne yapayım? Hastalık mı?
Sonra niye para göndermiyorlar sana?
Ha bak anladım.
Niye para vermiyorlar?
Millet bilmiyor ki yani ne yaptığını.
Abi öyle deme ya. Öyle deme. Adamın mesleği bu, tezgah bu ya.
Heh.
Olmaz abi, öyle meslek mi olur ya?
Yatırım yapmadan nasıl olacak ya?
Metin abi de kınıyor ya.
Herkes ona yardım için gönderiyor.
Metin abi de kınıyor beni ya.
Metin, şöyle esnafa bir %50 indirim yapsın.
Kınama Metin abi.
Böyle olmaz.
Aynen, esnaflar artık sana bir indirim. Sen nereden alışveriş yapıyorsun abi bunları? Söyle.
Hı?
Sen bunları nereden alıyorsun?
Aktar olsun, eczane olsun, her yerden alıyorum.
Her yerden alıyorsun. Söyle o zaman sana biraz indirim yapsınlar bak. Gene göbeği açtı bak. Gene çantayı çıkardı.
Ya bir şeyler var, satamıyorum Metin, canım sıkılıyor. Yani bir şey de alıp satmayacağım Metin abi.
Ya alıp satma zaten.
Gerçek.
Niye alıp satıyorsun?
İnsanlar aç gibi, anladın mı?
Ya gitmişsin zencilerden almışsın.
Hı hı.
Allah aşkına bu nasıl saat ya?
Vallahi satamıyorum Metin ya.
Satamazsın ki.
Millet aç ya.
Süper fabrikte kakala.
Ha, öyle yapacağım.
Orada direkt birinin koluna tak. Aa saatimi çaldın diye parasını al. <laughs> Sever sever. Cenk abim sever.
Evet.
Ne o ya?
Hı?
Ne o?
Saat.
E tam bırak kalsın da biz seninle muhabbet ediyoruz.
Yok satamıyor, satamıyor.
Buraya göstersen de satamayacaksın.
Millet aç.
Tam Kartal biraz sana yardımcı olsun. Alsın o saati sana. Kaç para bu? Kaç? Ulan zenciden aldın 2 lira. 2 dolara.
Ne yapayım Metin abi, satamıyorum. Satamıyorum ben.
Biber de baksın.
Vallahi satamıyorum.
Tam biber baksın. Belki alır. Sen şimdi bir daha ne zaman geliyorsun? Ne zaman görüşeceğiz?
Gelirim ya.
İyi, geldiğinde görüşürüz o zaman. Sevenlerine bir şey diyor musun? Kapatayım abi.
Dur kapatma.
Kapatmayayım mı?
Bir şey göster.
Göster.
Metin abi bunun gibi olmak istiyor.
Kim o?
Yabancı.
O bunun gibi olamazsın. Bak sana ben her seferinde <laughs> söylüyorum. Sen ama her seferinde senin yeniden doğman lazım bunun gibi olmak için.
Anladım.
Ya da en azından cebine şöyle 5 milyon TL koyup ameliyata girmen lazım.
Ay.
Ama zor, imkansız.
Hı hı.
Sen böyle güzelsin abi.
Hı hı.
Seni böyle beğeniyorlar.
Hı hı.
Ha.
Ben yukarı çok istedim bu olayı duyurmak ama senin telefondan duyuracağım. Herkes benim abla da isim vermiyorum. Hepsi evlenmemi istiyor ama ben bayanla da olur, erkekle de ortada bir gelinlik giyip bana düğünümde para takabilirler kendileri. Yukarıya söyledim şu an.
Herkes takabilir yani. Sevenlerin de gelecek.
Heh, heh.
Ama ne zaman evleneceksin? Kimle evleneceksin?
Ya o var.
Önemli olan bu. Talibin var mı?
Talibim yok şu an.
Yok. Bulduğun zaman konuşuruz abi.
Heh, heh,
Tamam, kapatayım artık. 15 dakika oldu.
Tamam Metin. Tamam.
Sevenlerine bir öpücük at. Bir görüşürüz de.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz.